Yayınımızın ikinci bölümüne geçiyoruz. Haydi bakalım toparlanalım. Hocam sizi yakalamışken hemen bırakmak istemedim.
Ya güzel. Valla bir saat nasıl geçti anlamadım ben de.
Biz de, biz de öyle hocam, biz de öyle. Ee, şimdi şuraya geleceğim hocam.
Beni zaten şey, beni, beni zaten beş liraya konuşturuyorlar, beş yüz liraya susturamıyorlar.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Ne olacak öyle üç dört saat yapıyorduk işte dersleri.
Evet. Blok dersler hatırlıyoruz hocam. Çok özledik. Ee, şimdi
Ö- <laughs> Özkan da hemen kesinlikle diyor oradan.
<laughs> Şimdi şunu söylemek istiyorum hocam. Yine e, küçük yaş gruplarında çocuklarımızın yaşadığı bazı e, sorunlar var.
Hı hı.
Velilerin çok fazla sorduğu. İşte dikkat eksikliği, odaklanma güçlüğü, algılama zorluğu gibi e, bu tür sorunlar yaşıyor. Sizlerin e, bazı önerileri var. Mesela bu anlamda ilaç kullanan çocuklar da var. E, işte öğretmenlerin tabii tarafından kitap okuma e, gibi yöntemler de söyleniyor. Sizin var mı önerebileceğiniz yöntemler ya da bu durumu nasıl açıklarsınız bize?
Şimdi şu var, e, yani özellikle ilaç e, kısmı işin birazcık da e, işte psikiyatr kısmı ve e, çok elzem veya çok gerçekten e, patolojik bir durum yoksa e, bence çok fazla.
Hı
Çünkü çok tercih edilmesi gereken bir e, tedavi yöntemi değil. Çünkü çocuklarda e, ne bekleniyor, ne yapması isteniyor?
hı.
Bir de e, şey var mesela e, gerçekten o çocukta dikkat eksikliği var mı? Yani her çünkü dikkat eksikliği dediğiniz mevzu e, ilgi alakayla e, karşılıklı. Yani şuraya geleceğim. İlgi duymadığı bir şey yaptırdığınızda çocuklara onlar bununla alakalı hemen ilgi duydukları alana doğru kaymaya çalışırlar.
Hı hı.
Burada önemli olan çocuğun her her şeyde mi bu kadar e, algısının kapalı veya işte dikkatin eksik olduğunu iyi gözlemlemeniz gerekiyor bir veli olarak.
Hı hı.
Mesela e, bizler neyden kaçmaya çalışırız?
Hı hı.
Kendimizi yetersiz hissettiğimiz e, aktivitelerden kaçmaya çalışırız. Bilmediğimiz aktivitelerden kaçmaya çalışırız.
Evet.
Kendimizi e, kötü duruma düşüreceğimiz aktivitelerden kaçmaya çalışırız. O yüzden dolayı e, bir şekilde bunu çocuğu iyi analiz etmek gerekiyor. Yani ilaç ver hemen e, işte istediğin olsun. E, bu birazcık daha benim e, son mesela bazen olabiliyor. Benim, benimle işte böyle samimiyetten kaynaklanan e, yardım talepleri olabiliyor. E, baktım olmuyor gerçekten e, bir uzman, o konuyla uzman bir e, psikoloğa veya bir psikiyatra ben de yönlendiriyorum ama benim zaten işim sporcularla, e, sporcuların performansına yönelik e, uygulamalarla, e, işte bununla alakalı yapacağınız zihinsel e, tekrarlar, ilgisini duyduğu alanlarla ilgili aktiviteler, egzersizler o çocuğun belli bir zaman sonra e, çok daha e, istediğiniz düzeyde olmasını sağlayabilir. Burada genellikle işte çocukları veliler nelerden şikayet ediyorlar? E, derslerle alakalı e, şikayet ediyorlar.
Evet.
Yani e, evet, hiçbir çocuk e, yani böyle özel ilgisi yoksa e, o konuda ders adı altında çalışmayı istemiyor. Ama e, işte bu bir sorun haline geliyor.
Evet.
İşte burada e, velilere en büyük önerim şu: sevdiği aktiviteleri belirleyip sevmediği aktiviteleri sevdiği aktivitelerin e, bir gereği olarak yapmalarını sağlamak.
Hı hı.
Yani işte e, buna işte büyük anne kuralı denir. E, işte bilgisayar oynamak istiyorsan ödevlerini yapacaksın. Şu kitabı okuyacaksın.
Hı hı.
Ben de kendi çocuklarımda bunu kullanıyorum.
Hı hı. Hocam e, bana özelden bir mesaj geldi. Amatör milli takım hocamız İnanç Yavuz e, size bir soru sordu ama buradan göndermiş.
Hı hı.
Bir izninizle ona bakmak istiyorum.
Buyur. Tamam, bir bak.
E, tamam. Soruyu anladım başını okuyunca. Geçenlerde çünkü
Bu arada e, Özgür benim paralimpik e, takımdan sporcum hem de arkadaşım. E, Hakan Hocam bana bir çözümün var mı demiş.
Hı hı.
Özgürcüm seni kendi haline bıraktım. Seni çözümlü e, çözümünü bulacak insanlarla bıraktım. İnşallah olimpiyatlarla e, bunu e, taçlandırırsın. Hocam antrenmanlarda ciddiyetsiz hareket eden arkadaşlarım olduğu zaman çok moralim bozuluyor. Ve hocam da belli etmek iste, hocama da belli etmek istiyorum. Sorun bende mi? Hüsami, Hüsami doksan dört yazmış.
<laughs>
Ee, Hüsami birazcık şey yap. E, kendi performansına ve kendi yapacaklarına odaklanmaya çalış. Ee, başkalarını kontrol edemezsin. Başkalarını kontrol etmeye çalıştıkça kendi kontrolünü kaybedersin. O yüzden sen kendi görevini doğru yapmaya odaklanırsan gerisini görmezsin bile. Evet, şimdi hocamın sorusu neydi?
Teşekkür ederim. Hocamız şunu sormuş. Geçen de biz bu konuyu konuştuk uzun bir süre hocamızla. E, tam da bir sonuca varamadık. Aslında fikirlerimiz var ama tabii bilgi her zaman da fikirden değerlidir. Bu anlamda sizden de bununla ilgili bilgi almak istiyoruz.
Buyur.
E, çocuk oyuncular, küçük oyuncular, e, yani isim belirtmeden söyleyeyim. Şimdi e, yurt içinde ve yurt dışında e, kulüplere gidebiliyor. Yani şehir dışı kulüplere. Ailesiz, aileleri yanında olmadan şehir dışı kulüplere transfer oluyor.
Biliyorum. Hı hı. Biliyorum.
Bununla ilgili hocam ne düşünüyorsunuz? Buna kaç yaşında başlanmalı?
Bak, şöyle bir şey var. Ee, yani on dört yaşı önemli bir şeydir. Ee, kırılma noktasıdır. Yani bu işte lise, lise çağlarına denk gelir.
Hı hı, hı hı,
Yani biz e, lise çağı, yani ortaokula kadar, ortaokula kadar bu ne ediyor? İşte on üç on dört yaşlarına kadar e, veli yanında kalmaları, sağlıklı bir veli ve aile hayatı varsa, bunu altını çizmek istiyorum.
hı hı,
E, aile yanında kalmaları, anne baba sorumluluğunda e, kalmaları çok daha sağlıklı olacaktır. Ama on beş yaşı itibariyle, on dört on beş yaşı itibariyle artık hem e, bilişsel anlamda bazı şeyleri farkına varmaları, e, kendi davranışlarını yönetebilmeleri açısından e, bu tarz şehir dışı e, takımlara katılmaları, orada da yine aynı şekilde eğitimine e, ve sosyal ilişkilerine dikkat edecek şekilde e, sorumlulukları alacak şekilde uygulamalarla bence uygundur.
hı hı. Hı. Tamam hocam. Biz de e, on dört diye belirlemiştik. <laughs> Kendi aramızda fikir fikir e,
Ya işte bu şey lise bir, lise bir yani ortaokulu anneleri babanın ailenin yanında bitirmesi, lise çağındayken de e, yani lise bir itibariyle e, gitmeleri uygundur.
hı. Hocam başarısızlık korkusu. Bu e, aynı zamanda yani çok e, performansa çok fazla olumsuz etkileri bulunan bir durum. Yani örnek veriyorum şutör bir oyuncunun e, şut denememesi gibi yani ya atamazsam ya girmezse e, korkusu.
Hı hı.
Bu korkuyu nasıl yenebiliriz ya da bu korkunun oluşmaması adına nasıl önlemler alabiliriz? İnanç hocamız da alttan yazmış hocam.
Şimdi bu şu, başarısızlık korkusunu yaratan veya şöyle söyleyeyim, başarısızlık korkusu kaygıyla e, bir şekilde e, tetiklenen bir durum.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Veya kaygının altında yatan bir neden olarak e, açıklanır literatürde. Yani bunu e, nasıl ortadan kaldırabilirsiniz? Başarısızlığı tanımlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani başarısızlık dediğiniz kavram o potaya o topun girmesi veya girmemesi veya işte e, işte çektiğiniz şutun e, sonuca ulaşması ve ulaşmaması değil. O şutu çekebilmeniz, doğru teknikle, doğru bir şekilde e, bunu yapabilmeniz olarak tanımlamanız gerekiyor.
Hı hı.
E, ve bundan dolayı işte e, aslında bir baktığınızda e, bunu sağlayan şey e, çocuk değil.
Hı hı.
Çocuğun öğrenmeleri. Sen ne yapıyorsun? Aslında sen belki farkında değilsin. E, antrenör olarak, bir veli olarak. Şimdi çocuk bir hareketi yaptıktan sonra döner bakar. Veliye bakar, antrenöre bakar.
Hı hı.
Oradaki senin tepkin İşte bende o davranışın oluşmasına veya duygunun oluşmasına neden oluyor. Ve ondan sonra ben niye böyle bir tepkiyle karşı karşıya kalayım ki deyip yapmıyor. Ha bu illaki kendine de olması gerekmiyor. Yani senin e, bana ben şut çektikten sonra benim işte oğlum kesinlikle kesinlikle yani belki televizyonda gördüğü, işte, işte televizyonda izlerken işte adam şut çekiyor, başka yere gidiyor, antrenörü buna kızıyor.
Takım arkadaşına da yaptınız. Evet. Hı hı.
Filmde, çizgi filmde, müsabakada fark etmez. İşte bunlar bizim e, aslında çevremizde gördüklerimizde veya kendi yaşadıklarımızla öğrenmemiz e, sonucu ortaya çıkan durumlar.
Hı hı.
Ama bunun böyle olmaması gerektiğini öğretecek olan da yine biziz. Sen şutunu çek, nereye gittiği çok önemli değil.
Hı
Bir dışarı gider, iki dışarı gider. Dışarı gitmesinin sebebini otururuz. İşte vuruş şeklin, vuruş yerin, buradan vurmaman gerektiğini, şuraya gelmen gerektiğini. İşte bu öğrenme süreci.
hı.
Bunu sen öğrettiğin anda, yani biz başarıyı da öğretiyoruz, başarı duygusunu da öğretiyoruz veya başarı sonucunda ortaya çıkan olumlu duyguyu da öğreniyoruz. Başarısızlık sonucunda ortaya çıkan olumsuz durumu da öğretiyoruz. Ben niye başarısızlığı yaşayayım ki?
Hı hı.
Pasif durum yapmam.
Hı hı.
Ondan sonra da e, böyle bir durumla karşılaşmam. Evet Özkan'cığım, her de alanında böyle durumlar oluyor ama senin hayatın hepimizin e, için örnek bir hayat.
<laughs> Hocam, e, son iki sorum kaldı.
Buyur.
E, Şöyle devam edelim. Çok fazla sporun içerisinde sakatlık da var haliyle. E, sporcular sakatlanabiliyor. Hatta bazı sakatlıklar kronikleşebiliyor. E, bu anlamda sporcuların psikolojik desteğe çok fazla ihtiyacı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yani çünkü bir bilek sakatlığında mesela bu kronikleştiği zaman e, sürekli oyuncu bunu düşünür hale geliyor. Her yaptığı harekette tekrarlar mı? E, yine bu sakatlığı yaşar mıyım diye.
Hı hı.
E, bu süreçte e, nasıl bir psikolojik destek veriyorsunuz sakatlanan oyunculara?
Şimdi e, sakatlık psikolojisi gerçekten özel bir alan. Burada en önemli unsur şu. Bir, e, sakatlanan bireyin birçok birkaç şeyi aslında kabul etmesi gerekiyor. Bu sakatlık derecesine bağlı olarak da. Bir, iyileşme sürecinin ne kadar olacağı. Atıyorum işte bir ay, iki ay, üç ay. Bu tıbbi anlamda e, rapor alınması gerekiyor. Burada psikolojik olarak e, iki bölümde inceleyeceğiz.
Hı hı.
Bir, gerçekten sakatlık oluştuğu dönemdeki psikoloji ve uygulamalar. Bir de sakatlıktan kurtulduktan sonraki psikoloji ve uygulamalar.
Evet.
Tamam mı? Yani birinci dönem, yani yani sakatlık dönemi gerçekten sakat ve hareket edemiyor. Yani ameliyat olmuştur, hareket etmemesi gerekiyordur ve bununla alakalı birinci dönem olarak söylüyorum. Bir, önce bu durumu kabul edecek.
Hı hı.
İki, özelleştirmeyecek.
Hı hı.
Yani bu işte benim başıma geliyor hep böyle şey. Hayır.
Sadece kendi başına geliyormuş gibi.
Herkesin başına.
Evet.
Çünkü bir şeyin özelleştirilmesi çözüm yolunu kilitler. Çünkü hiçbir tedavi, hiçbir uygulama özel bireye uygun değil.
Hı hı.
Şey, özel birey için yaratılmaz. Genel anlamda herkeste olduğu için böyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi neden bu pandemi sürecini yaşıyoruz? Herkes yaşıyor çünkü. Niye evde takılıp kaldık?
Evet.
Herkes yaşıyor. Bireysel anlamda olsaydı kimse etkilenmeden yaşar giderdi. Öteki zamanda işte benim başıma mı geliyor? Hep böyle şeyler denirdi. İşte bu durumu özelleştirmeyecek. Çünkü çözüm yolu çok kolay değildir. Bir şeyi özelleştirdiğinizde ve her şey benim başıma geliyor dediğinizde. Bunu birazcık daha genelleştirip rahatlatacaksınız.
Evet.
Ondan sonra e, işte biliyorsunuz uygulamaya e, olmadığında e, şeyde uzuvlarda küçülmeler yani daralmalar meydana gelir.
Hı hı. Hı hı.
Buna e, atrofi denir.
Hı hı.
Atrofiyi engelleyecek uygulamalar vardı. İşte zihinsel antrenman veya e, hayal etme antrenmanları gibi. Bunların işte e, uygulaması yapılabilir.
Hı hı.
Ondan sonra bir de bu işin tabii ki özetlersek bu kısmı. Bir de şeyden sakatlık sonrası. Yani artık tıbbi anlamda iyisin ama psikolojik anlamda iyi değilsin. Ya bir daha olursa.
Evet.
Çünkü üç ayını vermişsin. E, rakiplerin antrenman yapmaya devam etmiş. Şöyle bir avantajı var. E, iyi bir sporcuysan, yani uzun zaman bu iş için e, vakit harcamışsan geri dönüşün çok daha kolay olur.
Hı hı.
O yüzden dolayı ama şunu da kabul edeceksin.
Hı hı.
Burada da kabul edilecek bir şey var. E, antrenmanın geriye dönüş ilkesi vardır. Yani antrenmanı bıraktığın anda organizma geriye doğru sarmaya başlar.
Hı hı.
Yani sen üç ay antrenman yapmadıysan sen e, Mustafa Aşkın olarak üç ay önceki sen değilsin artık.
Evet.
Oradan kaldırdığı, kaldığın yerden antrenmana başlayamazsın. O yüzden de e, bununla alakalı e, yeni bir antrenman programı e, ortaya koyman gerekir ve e, kendini o şeyde görmeyeceksin. Ha, toparlanman çok hızlı olur. Yani üç ay yapmadın diye üç ayda bunu geriye getirmezsin. on beş günde, bir ayda hemen o kazanımları elde edersin. Çünkü hafızada vardır onlar. Sadece senin için bir e, tekrar edilmesi gerekir.
Hı hı.
İşte burada e, bu durumun işte e, sakatlık sürecinde eski e, iyi maçlarını izleyerek, sakatlık e, tıbbi anlamda düzeldikten sonra da küçük küçük denemelerle bunu yapabileceğini gösterecek uygulamalarla e, bu süreci çok daha rahat atlatabilirsin.
Hocam teşekkür ederiz. Ben de notumu aldım. Bilgileri hemen e, indirdim buraya.
Hı
E, son sorum hocam. Şimdi yayının başında da zihinsel antrenmandan çok fazla bahsettik. E, neredeyse her konuyla ilgili zihinsel antrenman e, konusu geçti.
hı. Evet, tabii psikolojik antrenman ana şeyleri zihinsel antrenman.
E,
Yani şey gibi düşün. E, işin e, ana noktası o. Yani zihin.
hı hı,
Zihni kullandığın her türlü aktivite antrenman olarak değerlendiriyor. Amaca uygun yapıldığı sürece.
hı hı. Hocam öğrencileriniz alttan yazmış ki bir sonraki ders ne zaman? <laughs>
Bu bizim Abdullah mı?
Evet hocam, Abdullah Yazıcı.
Bu benim yüksek lisanstaki Abdullah mı? Değil.
Evet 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 o hocam o.
O mu?
O.
Abdullah, e, hazır seni e, numaranı bulamadım. E, kaydını dondur oğlum bu dönem.
<laughs> Abdullah'a da buradan sesleniyorum.
Be, be, beni, beni ara. Bir şu programdan sonra beni ara.
E, Nehir Yalçınkaya da az önceki yayında selamlar göndermişti hocam. O ara ben sizi bölmek istemedim. E, size selamları var onun da.
Aleykümselam.
Hocam zihinsel antrenmanla ilgili küçük yaş gruplarında, tabii ki hep büyük yaş gruplarıyla çalıştınız ama alanın hepsine hakimsiniz. Onu biliyoruz. Ee, bize önerileriniz var mı ya?
Hı hı.
Birkaç yöntem, birkaç teknik söyleseniz biz de uygulasak.
Kaç yaş grubu?
sekiz on dört.
Yani on iki yaş altına çok tavsiye edilmez.
Tamam. on iki on dört diyelim o zaman hocam.
Onlar, onlar, onlara mesela böyle gözlerini... Bak özellikle şöyle söyleyeyim size. Zihinsel antrenmandan öte. Bak ka- kazanma, kaybetmeye yönelik zihinsel antrenman yapmayın.
Hı hı.
Tamam mı? Ama beceri öğrenmeye yönelik e, zihinsel antrenman veya hayal etme antrenmanlarını çok fazlasıyla kullanabilirsiniz.
Tamam.
Nasıl?
Hı hı.
İşte ne yapıyorsun? E, işte bir beceri öğreteceksin değil mi futbolda?
Hı hı.
Anlatıyorsun, gösteriyorsun. Mesela kapattır gözleri, onu yaptıklarını hissetsinler.
Evet, hayal ediyoruz.
He, mesela kapattır. O, evet oturun çocuklar. Şimdi beş dakika gözünüzde yaptığınızı canlandırın şeklinde uygulamaları yaptır.
Hı hı.
Ha, daha sonrası tabii ki işte böyle küçük börtülü böcekli yeşilliklerle, aylı güneşli, e, rüzgarlı, denizli e, küçük şeyler var ama bence hiç onlara e, girmenize gerek yok. Yani zihni, buradaki önemli nokta düşünme becerisi. İstediği anda istediği şeyi düşünebiliyor mu? O terbiyeyi verebilmek önemli.
Hı hı.
Mesela sen işte şey yaptığında, evet kapattın gözlerinizi, şimdi top sektirdiğinizi düşünüyorsunuz şeklinde söyledin de bu çocuk onu yapabiliyor mu? Ona konsantre olabiliyor mu?
Evet.
Bunu ne kadar? Çünkü gülecek, oynayacak, işte sakın gülme. Hayır, şimdi evet baktın gülünüyor. Ya bu koca benim A takımda bile oluyor. Bir bakıyorsun kopuyorsun.
Ondan sonra hadi, hadi hep birlikte gülelim diyorsun.
<laughs>
Bir şöyle rahatlıyor, ondan sonra tekrar. Mesela işte sakın gülme, işte niye gülüyorsun? Bu yok. Bırakacaksın, sakin olacak. Strese girmeyecek. Kitlemeyecek. Çünkü bir şeyi kitlediğin anda daha fazla seni e, dışarıda tutmaya çalışır.
Hı hı. Hocam Suat Hoca yayına girdi bu arada. Ona da selamlar olsun. Onun da yayınlarını takip ediyorum. O de, o da çok güzel yayın yapıyor.
Suat'cığım, buralarda görüşüyoruz. Ah Suat'ım. Perven, Pervin'cim merhaba.
Son sorum da buydu hocam.
Evet, e, ne güzel. Çok zorlamadın beni. <laughs>
<laughs> Estağfurullah hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz yine bize.
E, ben ben teşekkür ederim davetin için. E, tekrar e, herkesin on dokuz Mayıs'ını e, kutlarım. Allah inşallah böyle çok çok daha güzel kaliteli gençlerle geleceği e, dizayn etmemizi sağlar.
İnşallah.
E, senin vesilenle Gazi Mustafa Kemal'i e, özlemle anıyorum ve herkesin Kadir Gecesi'nde mübarek ediyorum. Teşekkür ederim e, nazik davetin için. Hepinize de çok teşekkürler e, katıldığınız için. Benden bu kadar.
Hocam e, biz bize tekrar talep gelebilir öğrencilerinizden, bilginiz olsun.
<laughs> Nasip.
Takip et, bu durumu takip edeceğiz.
<laughs> Tamam canım, tamam.
Suat hocama da selamlar olsun.
Gör-
Tekrar hocam teşekkür ederiz.
görüşürüz.
Ee, çok sağ olun.
Herkese iyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olasın. Hoşça kal.
Evet arkadaşlar, yayınımız bitti. Hocamızı uğurladık. Ee, YouTube kanalımızı kurduk bu arada. Ee, YouTube kanalımızda bu yayınlar e, var olacak. Tekrarını izlemek isteyenler YouTube kanalımızdan izleyebilir. MAGFA iki bin on yedi diye yazdığınız zaman YouTube kanalında e, bu akşam saat on bir on iki civarında e, yüklenmiş olur. Oradan e, izleyebilirsiniz. Yarın akşam konuğumuz yine bir Süper Lig efsanesi Emre Toraman olacak. E, ben teşekkür ederim arkadaşlar. Katıldınız, destek verdiniz. E, tüm yayınlarımızı bekleriz. En az iki günde bir yayın yapmaya çalışıyoruz. E, YouTube kanalından izleyemediğiniz yayınları da takip edebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.